Tevbe 99 Kırık Meal. Ve minel a'rabi, bedevilerden vardır ki men öyle kimse ki yu'minu iman eder kime? Billahi Allah'a daha vel yevmi o güne öyle gün ki el ahiri son olan daha ve yettehizu edinir neyi? Ma o şeyleri ki yunfiku infak ediyor. Ne edinir? Kurubatin yakınlıklar vesilesi. Kim katında? İndallahi Allah katında. Daha ne edinir? Ve salavatir rasuli o Resulün dualarına sebep. Ela inneha agah olun ki gerçekten de o verdikleri nedir? Kurbetün bir yakınlıktır. Allah'a yaklaştıran bir ibadettir. Kim için? Lehum onlar için. Seyudhilu yakında girdirecek kimi? Hüm onları kim? Allahu Allah nereye? Fi rahmetihi rahmeti içerisine. İnnallâhe şüphesiz ki Allah kimdir? Gafurun gafurdur. Daha kimdir? Rahimun rahimdir. Ve minel a'rabi men yu'minu billahi vel yevmil ahiri ve yettehizu ma yunfiku kurubatin indallahi ve salavatir rasuli. Ala innaha kurbetun lehum seyudhiluhumullahu fi rahmetihi. İnnallâhe gafurur rahim. Bedevilerden öylesi de vardır ki Allah'a ve o son güne, ahirete gerçekten iman eder ve Allah yoluna infak etmekte olduğu şeyleri Allah katında manevi yakınlıklar vesilesi ve o Resulün dualarına sebep edinir. Bilesiniz ki gerçekten de o verdikleri kendileri için bir kurbet ve yakınlık vesilesi olan bir ibadettir. Muhakkak Allah onları rahmeti içerisine girdirecektir. Şüphesiz ki Allah kendi yoluna infakta bulunan kullarının ayıplarını çokça örten bir gafurdur. Eli dar olanların güçleri nispetinde verdikleri azıcık yardımları dahi kabul edecek derecede merhamet sahibi bir rahimdir.